Arkadaşlar ben Garhomp T V. Bugün sizinle çakma Minecraft oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Dur, Allah. Heh, olsun be. Şimdi Minecraft'ın ilk adımı olan topraktan kule yapacağız. Dur ben bir yapayım, siz seni bulursunuz. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Evet. Şimdi doğduğumuz yeri yaptık. Tavuk mu la o? Gel la buraya gel. Seni pişmiş tavuk yapacağım.
Artık alıştın galiba onsuz zaten ha. Yok ya.
Evet. Evet, bir tüy bir de tavuk eti çıktı. Yok. Şimdi anayı yemedim mi sen? Ne de la? Anayı. Evet, ben biraz odun kasayım, şişe dönüşeyim. Biraz odun kastım. Şimdi de biraz yiyecek bulayım ya da yer bulayım. Ne desin lan sen? Hah, ana. Domuz. Evet, hemen baltam kırılacak. Ben bir yer bulayım. Şi, şişe hemen anda bulmuşam. Ne güzel. Ben şuraya bir yere yapayım artık. Dur ben hemen şuraya bir yatak yapayım. Evet, biraz daha odun bulayım ve taş bulayım. Evet arkadaşlar, evim için son hali bu. Yakında ben buraya bir artı bir öğrenci evi yapacağım. Evet. Evim için son dokunuşları için getirdim. Ay ben böyle işe başlayacağım.
Evet, evim için son hali bu. Tam bir öğrenci evi. Bir sonraki videoya kadar selametle kalın, iyi kalın. Ha bu arada yorum yapın oğlum. Yorum yapın, abone olun. Yapın oğlum. Ben de diş size daha da iyi içerikler yapayım.